Herkese yeniden merhaba. Bugün karantina günlerinde faydalı olabilecek bir video çekmek istedim ve size on beş filmlik bir öneri listesi hazırladım. İsterseniz hemen başlayalım. Gone Girl, Kayıp Kız benim üç kere izlediğim bir film. İlkini yakın bir arkadaşımla birlikte izlemiştik. İkinci kez annemle birlikte izledim. Üçüncü kez de sevgilimle izledim. Özellikle kadınların çok seveceği bir film olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz zaman anlayacaksınız ne demek istediğimi. Çok sürükleyici ve tempoyu sürekli olarak üstte tutan bir film. Eğer izlemediyseniz karantina günlerine uyacak bir film olduğunu düşünüyorum. Spoiler vermeden konudan bahsetmek zor ee, ama film şöyle başlıyor. Evlilik yıl dönümlerini kutlamak üzereyken Amy ortadan kaybolur ve Amy'nin ortadan kayboluşunda gözler eşi Nick'in üzerindedir. Dogville sarsıcı bir film. Başrolünde Grace karakterini canlandıran Nicole Kidman var. Mafyadan kaçan Grace küçük bir kasabaya sığınır. Kasaba halkı başta ona yardım etse de bir süre sonra işler değişir ve kasaba halkının karanlık yüzü ortaya çıkar. Bu karanlık bireysel bir kötülük değildir. Bütün kasaba suça ortak olmuştur. Bu film için kitap gibi desek doğru bir tabir olur sanırım. Film dokuz bölüme ayrılmış ve bölümlerin başında o bölümün başlığı veriliyor. Karakterler dışında bir anlatıcı var ve dekor bir sinema dekorundansa tiyatro sahnesi dekoruna benziyor. Bu düzen ilk başta garip gelse de filmin devamında alışıyorsunuz ve e, ilginç bir şekilde hoşunuza gitmeye başlayabiliyor. Benim hoşuma gitmişti. Dekorda da sadece karakterlerle ilgili ana eşyalar, yani bahsi geçen eşyalar var. Tıpkı kitaplarda olduğu gibi. Nasıl ki kitaplarda bir oda tasvir edilirken sadece bilmemiz gereken şeylerden bahsediliyorsa ya da olayla ilgili eşyalardan bahsediliyorsa bu filmde de o şekilde gereksiz eşyalar ve detaylar yok. Yani tam bir ev tasviri ya da tam bir sokak tasviri göremiyorsunuz. Konu olarak çarpıcı, anlatım ve dekor olarak da bayağı deneysel bir film. Özellikle son sahnedeki merhamet ve hümanizm üzerine olan diyalog ile e, bence üzerine bayağı konuşulabilecek, uzunca düşünülebilecek sosyolojik bir film. Yalanın İcadı çok çok eğlenceli bir film. Yalanın olmadığı bir dünyada geçiyor. Buna kibarlıktan söylediğimiz pembe yalanlar da dahil. Ve başrolümüz yalan söylemeyi keşfedip kendi çıkarları için yalan söylemeye başlıyor. Tabii ki kimse yalanın varlığından haberdar olmadığı için insanları kendine inandırması pek de zor olmuyor. Komik ve eğlenceli bir film olmasının yanı sıra bence düşündürücü de bir film. iki bin dokuz yapımı ama Netflix'te de izleyebilirsiniz. Karantina günlerinde iyi gideceğini düşünüyorum. Bu listede iki tane gazetecilik filmine yer verdim. Bunlardan birincisi Spotlight. Spotlight en iyi film ve en iyi özgün senaryo Oscar'larını alan bir film. Katolik kiliselerindeki taciz olaylarını anlatan bir grup gazetecinin hikayesini ele alıyor ve gerçek bir olaya dayanıyor. Mağdur çocuklar başta birkaç kişi gibi görünse de aslında sayılarının çok fazla olduğu ve bu durumun kilisenin halka olan bağlılığının, güveninin zedelenmemesi için örtbas edildiği ortaya çıkıyor. Bence mutlaka izlenmesi gereken bir film.
Listemdeki ikinci gazetecilik filmi Yalan Haber. Bu aslında pek bilinmeyen bir film. Üniversiteden bir hocamız bize tavsiye etmişti. Onun tavsiyesi üzerine bir gazetecilik öğrencisi olarak izlemiştim. Genç bir gazetecinin mesleğinde yükselme arzusuyla yalan haberler yazışını konu alan bir film. Sürükleyici olmasının yanı sıra gazetecilik üzerine e, güzel metaforlar da içeriyor. İlginizi çekerse izlemenizi öneririm. İçimdeki Yangın izlediğim en iyi dram filmi olabilir. E, müthiş etkileyici bir Orta Doğu hikayesi. Kanada'da yaşayan Lübnanlı bir annenin son isteği çocuklarının babalarını ve abilerini bulup onlara yazdığı mektubu ulaştırmalarıdır. Kardeşler öldüğünü sandıkları babalarını ve varlığından hiç haberdar olmadıkları abilerini bulmak için yola düşerler ve bu yolculukta savaşın ve kendi ailelerinin en karanlık yüzünü görürler. Eğer bu filmi izlemeyi düşünüyorsanız internetten hiçbir yorumuna bakmadan direkt açmanızı öneririm. Çünkü epey sürprizlerle dolu bir film. Spoiler görmenizi istemem. Soraya'yı Taşlamak beni çok etkileyen ve ağlatan bir filmdi. Ağlatmanın da ötesinde insanın içini burkan bir film. Türkiye'de yaşayan herkesin, özellikle de kadınların izlemesi gereken bir film olduğunu düşünüyorum. İran'da üzerine iftira atılan ve dini kurallara göre recmedilen bir kadının hikayesini anlatıyor bu film. Filmin tamamı bu coğrafyada kadının toplumdaki yerine odaklanıyor aslında. Bu nedenle baştan sona tüyler ürpertici. Ama özellikle rejim sahnesi ve bu sahnede Soraya'yı taşlayan kişiler beni inanılmaz etkilemiş ve üzmüştü. Ee, izlediyseniz ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Daha fazla bahsedip spoiler vermek istemiyorum. Şundan da bahsedeyim. Bu aslında gerçek bir hikaye. Soraya'nın halası Zehra, arabası bozulduğu için köye uğrayan İran asıllı Fransız bir gazeteciye bu olayı anlatıyor. Gazeteci de bu hikayeyi kitaplaştırıyor. Ardından da filme uyarlanıyor. Bahsedeceğim bir diğer film Hayat Güzeldir. Hayat Güzeldir hem sıcak bir hikaye hem de buruk, üzücü bir hikaye. Başrolümüz sevdiği kadınla bütün engellere rağmen evleniyor ve bir çocukları oluyor. Gayet mutlu bir hayat sürmekteler ancak savaş patlak veriyor ve Yahudi oldukları için toplama kampına alınıyorlar. Başroldeki baba Guido küçük oğlunun bu durumdan etkilenmemesi için yaşadıklarını sanki bir oyunmuş gibi ona anlatıyor. Kampın bir oyun alanı olduğunu ve oyun oynadıklarını söylüyor ona. Ve kampta geçirdikleri süre boyunca başlarına gelen her durumu şakaya vurarak oğlunun bu süreçten etkilenmemesine uğraşıyor. Gerçekten çok böyle buruk ve sıcak, samimi bir hikaye. Eğer izlemediyseniz bence mutlaka izlemeniz gereken filmler arasında. Şeytanın Avukatı kült bir film ama benim izlemekte çok geç kaldığım bir film. Geçen sene izlemiştim ve hem filme hem de Al Pacino'nun oyunculuğuna hayran kalmıştım. Konusu şöyle: bütün davaları kazanmasıyla dikkatleri üzerine toplayan avukat Kevin kendisine gelen büyük bir teklifi reddedemez ve New York'a taşınır. Yeni şirketin patronu ise John Milton yani Al Pacino'dur. Başlangıçta her şey güzel gider ancak yavaş yavaş Kevin'in hayatı kararmaya başlar. Devamını anlatmak ağır bir spoiler'a girer. Ee, tek söyleyebileceğim şey müthiş bir film.
Ee, izlemediyseniz mutlaka ve mutlaka izlemeniz gereken bir film. Özellikle son sahneleri unutulmaz diyaloglar içeriyor. Agora Roma İmparatorluğu dönemindeki İskenderiye'de geçiyor. Matematikçi, astronom ve filozof Hypatia'nın hayatına odaklanarak dönemi anlatıyor aslında. Bu dönemde kadınların yüksek eğitim almaları ve ders vermeleri pek görülen bir şey değil. Hypatia'nın babası da filozof olduğu için bu şansı elde eden kadınlardan. Ancak dönemin dini çatışmaları ve güç elde eden yobazlar ona izin vermiyorlar. Bir kadından ders alınamayacağını, bir kadının kanaat önderi olamayacağını savunuyorlar ve onu cadı ilan ederek vahşi bir şekilde öldürüyorlar. Dediğim gibi film Hypatia'nın hayatına odaklanarak dönemi ele alan bir film aslında. Paganlar, Hristiyanlar ve Yahudiler arasındaki dini çatışmaları konu alıyor. Hypatia'nın öldürülmesinin yanı sıra beni en çok etkileyen sahnelerden biri de İskenderiye Kütüphanesi'nin yağmalanması ve yıkılması olmuştu. Koku aynı isimli kitabın uyarlaması on sekizinci yüzyılda Paris'te geçen bir film. Ana karakterimiz kokulara karşı olağanüstü bir duyarlılığı, yeteneği ve tutkusu olan biri ve arzu ettiği kokulara ulaşmak için, dünyanın en güzel kokusunu yapmak için her şeyi yapmaya hazır olan biri. Buna cinayet işlemek de dahil. Koku ilk sahneden itibaren insanı böyle saran bir film ve sürükleyiciliğini film boyunca sürdürüyor. Aynı zamanda dönemi de çok güzel yansıttığını ve hissettirdiğini düşünüyorum. Yeni Ahit fantastik komedi ve kara mizah türünde bir film. Filmde Tanrı insan suretinde ve bilgisayar üzerinden dünyayı, insanları yönlendiriyor olarak tasvir edilmiş. İsa Tanrı'nın oğlu ve Tanrı'nın bir de küçük kızı var. Küçük kızın babasıyla arası pek iyi değil ve insanlara ölüm tarihlerini S M S olarak yollayıp dünyaya kaçıyor. Buradaki amacı yeni bir ahit yazmak ve havariler toplamak. Genel olarak eğlenceli ve komik bir film olsa da bence aynı zamanda düşündürücü de bir film. Özellikle sonunu çok sevmiştim ama söylemiyorum çünkü spoiler'a girer. Fight Club kült ve çok popüler bir film ama eminim ki aranızda henüz izlemeyenler vardır. Keşke ben de izlememiş olsaydım da şimdi yeni izliyor olsaydım. Filmde üç ana karakter var. Sıradan yaşamında kronik uykusuzluk problemi çeken Jack, doktorunun tavsiyesiyle kanserli hastaların olduğu bir terapi grubuna katılıyor ve burada kendisi gibi hasta olmadığı halde gruba katılan Marla ile tanışıyor. Marla tüketim kültürüne, popüler kültüre karşı değişik bir karakter. Bu bir kenarda dursun. Jack bir yolculuktan dönüşte evini yanmış halde buluyor ve bu durumda yardım isteyebileceği kişi olarak aklına yolculukta tanıştığı Tyler Durden geliyor. Tyler'la arkadaş oluyorlar ve bir süre sonra birlikte yaşamaya başlıyorlar.
Ardından Tyler'ın öncülüğünde bir dövüş kulübü kuruluyor. Ancak izleyiciliği farklı bir akış ve bir gerçeklik problemi beklemektedir. Listemde son olarak iki tane Netflix yapımı film var. Bunlardan birincisi I'm Not Easy Man. Filmde kadınlar erkeklerin toplumsal cinsiyet rollerine bürünmüş, erkekler de kadınların rollerine bürünmüş durumda. Yani bir nevi dünya tersine dönmüş diyebiliriz. Aslında erkeklere cinsiyetçiliğin ne kadar berbat bir şey olduğunu gösteren bir film. O yüzden bütün erkeklerin aslında izlemesi gereken bir film olduğunu düşünüyorum. Kızlar siz de sevgililerinizle birlikte izleyebilirsiniz bu filmi. Yalnız filmde katılmadığım ve eleştirdiğim bir kısım var. O da e, kadınlar olarak erkeklerin yerinde olsaydık, yani anaerkil bir düzende olsaydık erkeklerle aynı şekilde davranacağımızı düşünmüyorum. E, filmde bu şekilde yansıtılmış ama ben öyle olacağını pek sanmıyorum. Size bahsedeceğim son film Rüzgarı Dizginleyen Çocuk. Malawi'de yoksulluk, açlık, kuraklık ve totaliter yönetim altında yaşayan, bulduğu eski bir kitaptan öğrendikleriyle bir sistem kurup köyündeki kuraklığa son veren bir çocuğun gerçek hikayesini anlatıyor. Bu filmde demokrasi kavramına yönelik bölümleri özellikle sevmiştim. Ve açlığın insanları getirdiği noktanın ne kadar korkutucu olduğunu gördüğüm bir film olmuştu. Filmin sonunda ise William'ın sisteminin çalıştığı andaki mutluluğu gerçekten böyle insanın içini ısıtan, insanı mutlu eden ve umut veren bir finaldi. Bence bu film herkesin izlemesi gereken bir film. Özellikle öğretmen olsaydım bütün öğrencilerimi izletirdim kesinlikle. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım bahsettiğim filmler arasında henüz izlemediğiniz, bu videodan sonra izleyeceğiniz ve seveceğiniz filmler olur. Şimdiden iyi seyirler. Hoşça kalın.